Açık havadan geldi. Çok güzel. Ne güzel. Böyle işinin gücünün erbabı bir adam. On numara. Aynı Güldür Güldür de Naime var ya, Naime. Naime gibi. Geldi, girdi, işe başladı, yapıyor. Yok abi, yapmıyor. Biraz sonra var ya, o kafa var ya, o gördüğün lambirilere vurduğu o şeffaf olay, o şeffaf vururken oradan onun kafayı alıp götürecek böyle. Başka bir dünyaya girecek.
Ondan sonrası vur bana!
Vur bana diyecek, bir şey diyecek. Çocuk normal, makul olanı yapıyor yani. Abisi kızsa bile abim kızar, ablam bilmem ne yapar. Dantelli külot giymemde sakınca var falan filan diyerek.